Herkese merhaba. Ee, Arda, Buğra, elinize sağlık. Gene muhteşem bir etkinlik. Çok çok teşekkürler. Ee, ben Bulut Arukel. Herkesi tekrar bir arada görmek çok çok keyifli. Aslında Buğra'nın söylediği gibi bir önceki etkinlikte biz Aralık ayında biraz konuşuyor oluyorduk hep beraber neler yapıyoruz diye. Ee, bir hayalimiz vardı. Bu hayalde bugüne kadar Türkiye'de bir sürü fintech var. Fintechlerin bir kısmı tahsilatta çalışıyor, bir kısmı ödeme sistemlerinde çalışıyor. Ama hepsini tek bir yerden yöneten, bütün bankaları tek bir yerden yönettiğiniz ve aslında C F O'nun yol arkadaşı olacak bir hikayemiz vardı ve buna inanıyorduk. En büyük talep de istek de buydu. Ee, bu hayali gerçekleştirmek için Aralık ayındaki etkinlikte biz şirketi kuruyoruz, başlıyoruz demiştik. Şirketi Mart ayında kurduk ve ondan sonraki süreçte ekibin altı aylık performansında neler yaptığını biraz sizlerle bahsedeceğiz. Çünkü bugüne kadar hiç yapılmamış bir şeyi, herkesin A I konuştuğu bir yerde gerçekten A I'nin gerçek örnekleriyle verebileceğimiz ve bence B iki B fintech'i B iki B'de başlayıp B iki C'de değiştirmede öncü olduğumuz bir şirket hikayesi. Ee, ben biraz ekip arkadaşlarıma vereceğim sözü. Ondan sonra tekrardan ben geliyor olacağım.
Teşekkürler Bulut. Merhaba, ben Selin. Nakitera'nın finansal zekasının sesi. Nakitera, ana firmalardan tedarikçilere, bayilerden satış noktalarına uzanan finansal akışı akıllı hale getiriyor. Entegre olduğu yirmiden fazla banka ve finans kuruluşu aracılığıyla üç yüz altmış derece ticaret ekosistemini analiz ediyor. Ve işletmelere en doğru, en değer yaratan finansal çözümleri sunuyor. Nakitera'nın teknoloji ve ürün ekipleriyle birlikte altı ayda sekiz ürün geliştirdik. Şimdi bu ekipler yirmi canlı ürüne doğru ilerliyor. Her gün binlerce işlem bu yapının üzerinden geçiyor. Ve evet, bütün bunların arkasında benim gibi yüzlerce yapay zeka agent'ın gücü var. Tam şu anda sizler beni dinlerken yapay zeka agentlarımız tahsilat çözümleri tarafında yüz yirmi altı farklı bayi ve satış noktasına hizmet veriyor. Bir saniye, yüz yirmi yedi oldu.
Merhaba. Bayinizden verdiğiniz beş yüz bin Türk Lirası tutarında siparişinizin ödemesini piyasada ilk olan ortak ödeme panelimiz üzerinden üç farklı yöntemle yapabilirsiniz.
Eş zamanlı olarak ödeme çözümleri tarafında ise otuz altı farklı tedarikçiyle görüşüyor ve finansmana erişimlerine yardımcı oluyoruz.
Merhaba, platformunuza toplam on milyon Türk Lirası tutarında faturanız yüklenmiştir. Dilerseniz ileri vadeli alacaklarınızı hemen alabilirsiniz.
Tüm akışlar Nakitera Finans Dashboard'unda birleşiyor ve karar vericilerin en doğru çözümleri seçmelerini sağlıyor. Sözü sana bırakıyorum Bulut. Ne zaman istersen buradayım.
Şimdi herkes yapay zeka konuşuyor. Ee, yapay zeka hakikaten keyifli bir opsiyon. Ama istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Gene yapay zeka karşılayacak sizi. Nakitera, Migros, Anadolu Grubu ve Colendi ortaklığıyla kurulmuş bir teknoloji şirketi gibi düşünebilirsiniz. B iki B'de başladık. Ödeme sistemleri, tahsilat sistemleri. Daha sonrasında da consumer'a, bireye değinen bir journey'miz var. Ve Türkiye'deki ticari ekosistemin yaklaşık yüzde otuz beş kırkını halihazırda kendi bünyesinde geliştiren ve canlandıran ve hizmet verip değer önerisi sunan bir e, teknoloji şirketi. E, topladığınızda otuz kişiye yakınız şu anda. Dün iki kişi daha başladı. Ama bütün gördüğünüz işlemleri, e, ayda milyarlarca işlem hacmini, e, binlere yakın bayi ve tedarikçiyle konuşma operasyonlarının hepsini biz A I agent'larla, yapay zekayla yapmaya başladık. Bu hakikaten bence bir devrim. Çünkü biz hepimiz konuştuğumuzda yapay zeka nedir, neler yapıyoruz, gerçek kullanımları neler, sistemsel olarak Excel'in yaptığı bazı işleri tek bir yerde toparlamasını gerçekleştirebiliyor. Ama insana dokunan kısımda daha fazla hacim geçmesini, daha fazla kredi kullanılmasını, daha fazla banka entegrasyonlarının sağlanmasını gerçekleştiren bence sektörde öncü bir yapımız var ve bu öncü yapıyla beraber devam ediyoruz. Bugüne kadar sekiz farklı projede yapay zeka tabanlı bir çözüm çıkardık. Bunlardan bir tanesi de bu Operasyon Center. Operation Center'da şu anda anlık olarak aradığınızda bin yedi yüz tane noktayı eş zamanlı cevap verebilecek ve onlara hizmet verecek bir tane destek sistem var. Ve bu sistemle beraber de arka tarafta süreci yönetiyoruz. Biraz işlerden bahsedeyim size. Neler yapıyor aslına baktığınızda. Amaç ilk başta Holding as a Fintech dediğimiz bir holding kapsamında çıkıp Migros, Anadolu Grubu ve holdingin ve iştiraklarının bütün structure'ını yöneten bir teknoloji şirketi kurmayla başladı. Ee, daha sonrasında fakat biz bu hikayeyi yaklaşık bir, bir buçuk sene sadece holding odağında kalıp Türkiye ekosisteminde yaparız derken yedinci ayımızda ilk yurt dışı ülke entegrasyon çalışmaları, e, holdingin dışında on yedi tane farklı ticari, e, kurumsal müşterinin de içeride, e, dahil olduğu ve sistemi canlandırdığı bir hale geldik. Çok büyük bir grup baktığınızda ve yaptığımız işlerde de ana firma, ana firmanın arkasındaki tedarikçi, tedarikçiden bayi, bayiden nokta alt bayi dediğimiz kısımlar ve aslında bireye kadar giden bütün bir cycle'ı tek bir yerden yönetebileceğimiz bir opsiyon. Gidip bir sürü E R P sisteminizi, S A P'nizi veya farklı noktaları tek tek bir yerde birleştireceğinize Nakitera aslında bunu sizin adınıza tek bir yerden yönetebiliyor. Ve Market First dediğimiz bugün piyasada hiç olmayan, e, ödeme paneli, Ortak ödeme paneli, e, ödeme iste, son kullanıcıdan ödeme iste, bu kadar mal yolladım, parayı geri yolla veya ortak ödeme panelinde X Y Z ödeme metotları var normal, havale yapabilir, kredi kartıyla ödeyebilir. Ama bugün hayatında hiç olmayan sistemleri de aslında arkada yöneten ve koordine eden bir teknoloji şirketi haline geldi. E, demin altı ayda sekiz ürün dedik, aslında dokuz ürüne çıkardık. Son dakikada sağ olsun ekip bir ürün daha dahil etti. E, sene sonunda yaklaşık baktığınızda on iki tane aktif ürünle gerçekleştiriyoruz. Hakikaten bu Türkiye'de emsal olmayan bir şey. Herkese çok teşekkür ediyorum, bütün paydaşlarımıza. Aslında nedir sayılarla da bu ürünler ve bu şeyler? Tek dert bütün bankaları, bütün finansal kuruluşları ve bütün finansmana erişim kaynaklarını tek bir yerde yol kontrol edip ve yönetip doğru analizle, doğru bir skorlama metoduyla, içine yapay zekayı da aktive ettiğiniz ve hangi anda neye ihtiyacı olduğunu, bankanın veya finansal kuruluşun kendi K P I hedefi doğrultusunda bir değer önerisi değil de gerçekten o ticari işletmenin neye ihtiyacı olduğunu çıkaran bir mekanizmadan bahsediyoruz. İşte biz bunu gerçekleştiriyoruz. Onun için de talep çok fazla ve herkes içeride aslında arka tarafta farklı enstrümanlarla beraber sistemi kullanmak istiyor. Bugün noktaya indiğinizde, bugün Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan bir tanesi krediye ulaşma, limite ulaşma ve tahsil edebilme kapasitesi. yirmiden fazla banka şu anda tek platformda, Nakitera platformunda dolaşıyor ve eş zamanlı olarak değer önerilerini alarak bankaların bugün hiç piyasaya vermediği kredi mekanizmalarını kullanıyor. Ne demek bu baktığınızda? Bankaların kendi rafında olan ürünlerin dışındaki ürünleri biz gerekli mercilerden bankalarla beraber onayları alarak da aktive ettik aslında. Ve bu aktivasyonla beraber de piyasada hiç olmayan likidite ulaşma opsiyonunu kullanıma sunduk ve markete kullandırıyoruz. Arka tarafta diğer dert de bugün siz bir malı ürettiniz, malı ürettikten sonra son kullanıcıya sattınız. Son kullanıcının en büyük derdi sattı, aldı, parasını ödedi. Parasını ödeyen yerde diğer yukarı doğru otomatik süpürme yapmanız gerekiyor. Yani parayı bir şekilde collect etme, tahsilat etme, tahsil etmeniz gerekiyor. İşte aslında bunu tek bir yerden yönetip birden fazla değer önerisiyle o değer önerilerini birleştiren ve süreci yöneten bir teknoloji şirketi. Ee, çok hızlı ilerliyoruz. Daha önceki deneyimlerden dolayı hızlı ilerliyoruz. Hızlı ilerlememizin bir diğer sebebi de aslında grup desteği arka tarafta. Çünkü siz bugün Migros'a, Anadolu Grubu gibi bir şirketi, Coca-Cola'sına, Efes'ine ve diğer organizmalarına bir ürün koyduğunuzda bugün Türkiye'deki yerli veya uluslararası dediğimiz bütün şirketlere her şeyi verebiliyorsunuz. Onun için olmazsa olmaz kırmızı çizgiler compliance, güvenlik açığı var mı? Doğru bir şekilde bu sistemleri yönetebiliyor mu? Ve gerçekten müşterinin yanında mısınız? Onun için bizim hep gittiğimiz yer talep ne? Bu talep nasıl gerçekleşiyor? Ve bu talep gerçekleşmesi sonucunda da nasıl iki taraf veya partilerin hepsi bir noktada mutlu olabiliyor? Biz buna koşturuyoruz bu ekiple beraber.
Hedeflere baktığınızda demin Semih çok güzel bahsetti. Yurt dışındaki I P O'lar, Türkiye'deki fintechlerin gelişimi. Hangi ülkeye gitsek, bu ürünü göstersek, gerek Coca-Cola kullanan, gerek Anadolu Efes'te çalışan halihazırda bu ürünleri paket bir şekilde istiyor. Bugün en büyük temel dert bu. Ee, süper bir ekiple de aslında arka tarafta bunları tek bir yerden yöneten bir mekanizmayı gerçekleştirebiliyoruz. Ee, çok kısa avantajlar da ana firmalara baktığınızda yüzde on beşe varan ek vade avantajı, bilançosunu daha iyi yönetebiliyor. Arka tarafta yüz bin dolara yakın tek tek entegrasyon yapması gereken ve milyonlarca dolar harcadığı yerlere ana firmalar için, büyük kurumsal firmalar için tek bir yerde birleştirip harcamasını sağlıyoruz. Gerçekten ciddi bir etki ve hepsi istiyorlar. Çoklu yere gitmeden. otuz dakika bugün geldiniz, herhangi bir şeye ulaşmak istediniz. otuzuncu dakikada siz bankadan kredinizi kullanmış veya ürününüze ulaşmış bir şekilde geri dönebiliyorsunuz. İster tahsilat yapabilirsiniz, ister ödeme gerçekleştirebilirsiniz. yüzde on sekiz bayilerin ortak ödeme panelini kullanarak hacimlerini arttırması. Bugün en büyük dert daha fazla mal satma, daha risksiz malı satma ve ilerletebilme. Ve arka tarafta da bu ekiple beraber bunu destekliyoruz. Halihazırda Q R'ımız var. LinkedIn'e ve arkadan bir yapay zekaya da ulaşacak. Umarım önümüzdeki dönemde daha yeni gelişmelerle biraz daha yurt dışı anlattığımız ve sayıların Türkiye'nin lider sayısına oturduğu bir yerde tekrardan görüşüyor oluruz. Ee, bol eğlenceli bir gün diliyorum. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim.